Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizler bir önceki dersimizde ve küllü ismi mekan la yekunu bimanel istikrari kısmında kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde de buradan itibaren okuyacağız. Bir önceki dersi hatırlayalım. Söyledik ki zarf mekan mübhemden fi harfi ceri hazfedilir. İlla ancak şunlar müstesna ki İlla ancak şunlar müstesna ki caniben ve ciheten ve vecihen ve vechaten bi fethi sini ve hariced dari ve dahiled dari ve cevfel beyti bunlardan fi harfi ceri hazf edilmez. Bir de ve kullu ismin her isim ki ismi mekanin her ismi mekan ki la yekunu değildir bi manel istikrari. İstikrar manasında olmayan her ismi mekandan da yine fi harfi ceri ne olmaz? Hazf edilemez. Nehu mekteli vel medreb vel medribi gibi. Mektel ve medrib yani öldürülen yer ve vurulan yer istikrar manasında değildir. Yani bir şeyin istikrar manasında olması demek devamlılık manasında olması demektir. Bir kişi bir yerde öldürüldüğünde veya vurulduğunda o yer sürekli öldürülen yer veya sürekli vurulan yer olmaz. Orada istikrar manası olmamış olur. İşte ve kulli ismi mekanin her ismi mekan ki la yekunu olmuyor bir manel istikrar istikrar manası da olmuyor nahu mekteli vel medrebi gibi. Bunlardan da fi harfi ceri hazfedilmez. Ve keza yine böyledir. İn eğer kâne olursa bir manahu yani o ismi mekan o ismi mekan istikrar manasında olursa. Bakın çok dikkat edin. Ve keza yine bu hükme tabidir. İn kâne bi manahu yani o istikrar manasında olursa ve lem yekun mutaallakuhu onun mutaallakı olmasa bi manahu istikrar manasında olmasa. Nehu mekamin ve mekanin gibi. Makam ve mekan kelimeleri istikrar manası barındıran kelimelerdir. Bakın mektel ve medrib gibi değildir. Mektel ve medrib gibi değildir. Çünkü mektel ve medrib kelimeleri hani geçici olan zarf-ı mekanlardır ama makam ve mekan kelimeleri istikrar manası barındırırlar. Eğer makam ve mekan kelimelerinin mutaallıkı yani onların mutaallık olmuş olduğu mutaallakı daha doğrusu diyelim. Onların mutaallık olmuş olduğu mutaallakı eğer istikrar manasında olmazsa istikrar manasında olmazsa yine bunlardan fi harfi cerini hazfetmek caiz değildir. Diyor ki fe inne muhakkak ki hazil müstesnayat bu istisna edilenler bu illadan sonrası la yecuzu caiz değildir. Hazfu fi fi hazfetmek minha onlardan fi hazfetmek caiz değildir. La yekulu söylenmez. Ekeltu yedim canibed dari evin karşısında evin karşısında Veya evin bir tarafında yedim. Bu şekilde söylenmez. Ekeltu canibed dari söylenmez. Ekeltu fi canibid dari demek gereklidir. Veya ev medribe Zeyd'in, Zeyd'in vurulduğu yerde, ev mekamev veya onun makamın, makamında yedim söylenmez. Bel bilakis söylenir ki ekeltu fi canibid dari ev fi medribi Zeyd'in ev fi makamihi şeklinde söylenir. Şimdi şu örneklere dikkat edelim. Şu istisnadan sonrasına baktığımızda illa müstesna caniben ve ciyeten ve vecihen ve vasaten bi fethi sini ve haricet ve haricet dari ve dahiled dari ve cevfel beyti bunlardan fi harfi ceri hazfedilmez. Yani sen diyemezsin ki sen diyemezsin ki ekeltu canibed dari diyemezsin. Demen lazımdır ki ekeltu fi canibid dari. Veya söyledik ki veya şu kısımda söylemiştik. Evet. Ve kulli ismi mekanin, her ismi mekan ki la yekunu bimanel istikrarı, istikrar manasında olmayan ismi mekanlardan da fi harfi cerrini ne yapamazsınız? Hazfedemezsiniz. O yüzden burada diyoruz ki e, fi medribi Zeydin diyoruz. Yani ekeltu medribe Zeydin diyemeyiz. Fi medribe Zeydin dememiz lazım. Veya veya söyledik ki ve keza yine böyledir. İnkâne bir mana istikrar manasında olursa, o ismi mekan istikrar manasında olursa mutaallıkı istikrar manasında olması. Mesela ekeltu istikrar manasındaki bir mutaallak mıdır? Ekeltu. Mesela bir insan sürekli bir şekilde yiyemez. Ekeltu ben yedim. Fi mekami dememiz lazım. Mekamehu dememiz caiz değildir. Ve emme bir diğeri. Ve emme gelince inkâne amilu amil olursa kısmul ahiri son kısımdan olursa yani bir manel istikrari amilimiz yani mutaallakımız istikrar manasında olursa yecuzu caizdir hazfu fi ondan fi hazf, e, hazfu fi minhu ondan fi hazfetmek caizdir. Nahvu sen diyebilirsin şöyle kumtu mekamehu onun meka, makamında kaim oldum. Onun makamına geçtim. Yani mesela şöyle düşünün. Ee, bir makama sahip olan bir kimse, bir müdür diyebiliriz. O müdürün, o müdür o makamdan gittiğinde yerine başka biri geçtiğinde diyor ki kumtu mekamehu. Onun makamına kaim oldum. Yani onun makamına geçtim. Bakın burada hem makam kelimesinde istikrar manası var hem de onun müteallıkını almış olduğu müteallakta yani kumtuda istikrar manası var. Bu yüzden bu yüzden kumtu mekamehu demek caizdir. Kumtu fi mekami deme gerek yoktur. Ve ka'attu mekâne, onun mekanına oturdum. Oturmak fiili de istikrar manasındadır. Mekan, ismi mekanı da istikrar manasındadır. O zaman bir sıkıntı yok. Fi hazfedebiliriz.
Diyor ve in eğer kâne olursa zarfe mekânin mahduden. Zarf-ı mekanı mahdud olursa. Şimdi bu hangi kısmı hangi kısmın şeyidir? Karşıtıdır. Söyledik ki mef'ulü fi zarf-ı mekanı mübhem olursa onun tarifini yaptık. Şöyle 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 anlattık. Diyor ki ve yine eğer kâne olursa zarf-ı mekânin mahduden. O mef'ulü fi zarf-ı mekan mahdud olursa, yani sınırları belirli olan bir mekan olursa nedir bunun tanımı? Ve huve o ma öyle bir şeydir ki sebete sabit oldu. Lehu onun için ismun bir isim sabit oldu. Bir sebebi emrin bir şey sebebiyle. O şey ki dahilin fi musemmahu, musemmasına dahildir. Mesela nehu darin kelimesi gibi. Dar dediğimizde, ev dediğimizde o isimlendirildiği yere ev, evin sınırları dahildir. Ev dediğimizde o evin sınırları ev dediğimiz kapsama dahildir. Fela yecuzu caiz değildir hazfu fi minhu. İşte bunlardan fi hazfetmek, ondan fi hazfetmek caiz değildir. Fela yekulu siz söyleyemezsiniz. Salleytu daren. Evde namaz kıldım. Bel bilakis fiddari demeniz gereklidir. Ve salleytu mesciden diyemezsiniz. O mescid kelimesi mahduttur. Salleytu fil mescidi demek durumundasınız. İlla ancak bunun da istisnası var. Mimma o şeyden ki ba'de dakhala ve nezele ve sekene. Dakhala girdi, nezele indi, sekene iskan etti. Bu üç fiilden sonra sizler fi harfi cerrini hazfedebilirsiniz. Nehvu örnek dehaltu dare diyebilirsiniz. Ve nezel ve nezeltu khane, khana indim. Ve sekentul belede, beldede iskan ettim diyebilirsiniz. Hazfu harfi cerri min mefulu lehu. Mefulu fihiden harfi cerrin hazfedilmesini okuduk. Şimdi ise mefulu lehu'dan harfi cerrin hazfedilmesi kısmına geçmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.